Şekilde alfa açısı sorulmaktadır. B köşesinden bir iç açıortay çizelim. Bu açılar birbirlerine eşit. Ters açıdan bu açılar da birbirlerine eşit olur. Eşit olan açılara A dersek, buraya da B dersek, 2A artı 2B'nin değeri 180 iken A artı B'nin değeri 90 olduğundan burada bir dik üçgen oluşur. BEK dik üçgeninde dar açılar toplamı 90 derece olacağından bu açı 25 derecedir. Bir dörtgende karşılıklı iç açıortayların kesişim yerindeki dar açı diğer iki açının farkının yarısıdır. O halde 25 derece eşittir alfa eksi 70 bölü 2'dir. 2 çarpı 25 50 eşittir alfa eksi 70. Alfa buradan 120 derece bulunur. Cevap B seçeneğidir. Eğer bulduğumuz cevap seçeneklerde olmasaydı o zaman 70 eksi alfa bölü 2'yi düşünmemiz gerekecekti. O halde cevap B seçeneğidir.